Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Battlefield 1'deyim ve Giant'in gölgesindeyiz. Semih kardeşimiz bir tavsiyede bulundu. Abi dedi, öldüğün silahları alıp oynar mısın dedi. Bir challenge, yani normal arkadaşlar istiyor böyle şeyler. Ben de Lebel'le başlayacağım. Bakalım ne getirecek önümüze bu oyun. <laughs> Biraz ilginç bir istek tabii ki. Bakacağız. Neler yaşayacağız göreceğiz. Aha. O motoru aldı. Ben de şunu alayım. Hemen başlayalım bakalım. Böyle A'ya gidelim. Oo. Aman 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 aman. Evet, patlamadık. Dua edelim patlamadık. Hiç ya da hepsi gelseydi bitmiştik.
We have taken objective Apples.
Hadi bakalım göreceğiz ne olacak. Ya dayı oraya ikimiz sığmayız. Ben şuradan giderim. <laughs> Dur bize bir yol ver ya. Ha, bak bize sıkıyor. Hala kim sıkıyor? Oo, tank mı var orada? Oo, tank o.
We have taken objective Butter.
Bir tank mı o? Yo, tank değil. Bizim şeyden. Devam. Adam ezebilirsem çok güzel olacak. Mesela şu. Oo, anam anam. Anam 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 sakın.
We have taken objective Charlie.
Atla. Hiç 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 uğraşma. <laughs> O benim. Ah. Ya şimdi bu at arkadaşlar. Atla öldüğüm zaman öyle değil. Normal silahlarla olacak. Vasıtalarla olmaz. At olur olmaz. O bir de bekleme süreci ister. <laughs> Çok güzel oldu lan. Ulan helal olsun var ya, müthiş görüntüydü ha. Hem oradan da uçurdu. Çok güzel görüntüydü ha. Ulan helal olsun ya. Vallahi helal olsun. Şunu alalım bir. Bak o ölmedi ya. Lan! O benim abi, ölmen lazım senin. Bu tarafta genelde şeyler oluyor. Of, bir dakika. Nerede o? Aa, topçu kamyonu var. Burada birazcık yani sniper dediğim yani keskin nişancılar öldürebilir. Çünkü genel itibariyle keskin nişancı alıyor arkadaşlar. Öyle bir durum var.
Var mı burada bir keskin nişancı? Bakalım. Yok gibi. Öyle duruyor. Yok şu anda. Şuraya bir bakalım. Allah'ım ya Rabbim, nasıl oldu o ya?
Sieht gut aus. Ein feindlicher...
Hayır. Uçak sıkıyor bize de. Of, eyvah eyvah, çok fena aldık. Keskin nişancı sıkıyor bize ama nereden sıkıyor? Burada biri var. Aldık, güzel. Şu öldü. Başka. Onu aldık. <laughs> Onu da aldık. Bizden mi bizden? Başka. Allah'ım nasıl? Oo ne? Type 38 Arisaka. Hadi bakalım. İlk defa. İlk öldük. 5'te öldük. Bu arada niye bizim şeyimiz yok? Hemen Type 38 Arisaka'yı alalım. Piyade miydi la o? Piyade miydi, nişancı mıydı? Patrol müydü, piyade miydi? Hatırlamıyorum şu an ya. Patroldü değil mi? Öyle hatırlıyorum sanki. Tamam. Patrolü alalım. Sıkıntı yok. Başlayalım şuradan. Bu da piyade olabilir ya. Kafam gitti bir anda. Bir unuttum. Yalan yok. Şurada hemen bir alalım.
We have taken objective Duff.
Devam.
Aufpassen! Feindlicher Soldat!
Orada biri var. Gördük. Devam, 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 devam.
We have lost objective Charlie.
Yaklaşalım. Biraz farklı şeyler de olabilir. Çıkabilir. Yani mediktir. Çıkıyor bazen. Ya nerede ya? Allah aşkına burada mı yandım ya? Ya var ya, yemin ediyorum sabır ya şu olay. <laughs> Vay, buna fena. Buna büyük ihtimal yakında bir tank var, o sıkıyor. Topçu hem de. Aa yo, şey. Şey sıkıyor. Nerede o? Aldık bir. Hayır. Yat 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 yat. Şöyle bir bakalım nerede? Şu tarafta birileri var. Şurada da birileri var. O <laughs> taarruz o.
Aldık. Ha, burada taarruz çok sıkıntı. Yakına girmemiz gerekir. Ha, ne kadar olur bilmiyorum ama elimden geldiğince yapacağım arkadaşlar. Kaç kere ölürüm hiç bilmiyorum. Orada biri var. Ama gizlendi. Lan burada adam. Hadi be. Neyle öldürmüş? Geri 98 keskin nişancı. Oo. Güzel. Güzel. Hadi bakalım. <laughs> Al abi hemen bunu da. Ne? Öl, öl.
Da drüben, feindlicher Späher!
Lan nasıl vurdum? Vurdum onu ben ilk de. Eyvah. Of. Aman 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 aman. Hele hele yerde ne arıyorsun sen? Ha dayı orada ben seni görüyorum, vuruyorum. Sen nasıl oluyor bir daha aynı yere gidiyorsun ya? Bunu <laughs> alırız. Yapacak bir şey yok. <laughs> Güzel güzel. Gayet iyi gidiyoruz. Yani bunu mu yapmamız gerekiyormuş?
We have lost objective Apples.
Bir dakika ya, benim bir mangam yok. Manga benim kendi mangam var, kimse gelmiyor. Yapacak bir şey yok. Herkes gelebilir de niye böyle bir şey olmuş? Neyse şöyle buraya bir gidelim. Burada biri var.
Feindliches Maschinengewehr! Soldat da drüben!
Aldım. Allah Allah. Ha.
MG, seid vorsichtig!
Güzel güzel güzel. Tamam. Aşağıya almışlar.
Panzer gesichtet!
Buradan alınmış. Uçak mı o? Neredesiniz? Şöyle gidelim şöyle biraz. 13'e 2. İyi gidiyoruz.
We have taken objective Charlie.
Eyvah. Hayır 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 hayır. Hayır. Tank olmaz. Geliyor. Abi ya ama ya. Allah zorla. Neyse aynı silahtan devam zaten. Çünkü silah yani vasıta değil. Silahla oynayacağız. Onun için devam ki.
Sen ne yapıyorsun lan sen ha? Bak bak bak. Lan. Öldü mü o?
Die haben mich erwischt! Sanitäter!
Doldur. Şey var mı orada, bir tank mank mı? Tank varsa vuracağım onu. Ah!
Feindliche SMG da drüben!
Onunla Astır lan, nasıl? Aha bir
We have taken objective Apples.
şiki vuruyor ya. Aa! Neyle öldüm? Abi bununla olamaz ama ya. Neyse. <laughs> Neyse, yapacak bir şey yok. Yakına gireceğiz. <laughs> Yakın zamanı. Hadi bakalım. Nerede o? Aha. Bakayım. Evet. O. Nereye yedim? Şurada adam vardı. Keşke onun orada olsaydı. Yakın oynardık. Güzel olurdu. Ih anasının nikahı. Silaha bak. Hemen şu yandan bir gidelim. Virüs. Allah'ım eyvah. Aha, doğurdular, yapacak bir şey yok. Yapacak hiçbir şey yok. Normalde doğurmasaydı direkt aldık onu. Güzel. Yakından çok etkili bir silah. Ah ne? MP18 dürbünlü mü? Aa, yine kaldırdı. <laughs> Allah Allah. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Allah. Allah Allah. Onu alır mıyız? Ah, yapma. Kaldırabilir misin? Kaldır, en azından devam edelim. Kaldır. Kaldır, devam et. Devam et, devam et, devam et bununla.
We are losing objective Duff.
Oy. Oy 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 oy. Dikkat dikkat dikkat.
Granate raus!
Birinden yine asist aldık. Orada biri var mı? Ah ne? Aynı silah. Geliyor. Hadi gel. Gelemez. Gelir mi? Geliyor gibi. Hadi. Adam ya hayır ama. Hayır, bu olmaz, bu haksızlık.
Allah'ım bu haksızlık ya. Of. Allah'ım hiç sevmiyorum şu silahı. Lanet bir silah ya. Bir an önce ölmem lazım. Bir an önce ölmem lazım.
An anti-vehicle kit is available near your location.
Ne o? Oh şükür. Ha. Burada SMG yasak değil değil mi? Değil. Ya o lanet silah var ya, deli ediyor beni ya. SMG'yi de sevmem de. Yapacak bir şey yok. Ha şu B'ye bir gidelim. Bu B'yi kim alıyormuş? Hayır bu uçağı buraya sen mi düşürdün? Bana bak. Gel buraya gel. Gel buraya sen. Neredesin? Bu kim ya? Allah'ım bu kim? Ne yapıyorsun orada sen?
Halfway there, we have the upper hand.
Neyse Slater. Allah hepsini dolaşıyoruz ha. Haydi hayırlısı. <laughs> Neredeydi o? B'yi aldılar. Şuradan dönüp B'ye bakmamız lazım. Ya oğlum bir git ya. Bir git ya. Levizgan ya. Allah Allah. Ya arkadaş. Ne o? Dürbünlü mü? Bastırma mıydı ya? Bastırmadır herhalde ya. Üf, başlayacağım ya. Sonuçta aynı şey. Nerede? O şurada bir yerdeydi o değil mi o? Ne oldu? Ne oldu? Var mı başka bir burada? Var mı?
Vorsicht! Das ist einer ihrer Soldaten!
<laughs> Ha biri daha var.
Vorsicht! Ein Soldat!
Ha, dur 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 dur.
Seht ihr? Das ist einer ihrer Soldaten!
Niye yere?
Das ist einer ihrer Soldaten!
Sen ne? Ya abi. Allah rızası için.
Keine Munition!
Mermicinin nasıl mermisi bitiyor ya? Hadi hadi hadi.
Feindlicher Soldat! Da!
Yani 2 saatte ölmedin ya, helal olsun yani. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Başka biri var mı?
We have taken objective Butter.
Var mı daha bir şey? Baba baba. Nerede o?
Ich habe Sichtkontakt zu einem feindlichen Soldaten.
<laughs> Baba baba sağdan da. Baba nasıl kaçıyor? <laughs> Ya abi bunun mermisi niye bu kadar çabuk bitiyor ya? Şarjörlük mermi var abi sende.
An enemy armored train is en route.
Feindlicher Soldat gesichtet.
Hadi. Devam. Yani uzaktan vurun o, yani LMG olunca haliyle uzaktan vuracağız. Yani öyle yakından vurmam. Var mı orada bizde? Şu ha.
Soldat gesichtet.
Ha, kafayı hemen eğdi bak bak. Ulan eğiyor şerefsize bak. Hadi. Ha, aha oradalar.
An enemy armored train has arrived.
Da, feindliche Kavallerie.
Aldık onu. Kaçma. Niye kaçıyorsun? Niye kaçıyorsun ha? Kaçmasana. Kaçma da indireyim seni be. Abi o benim be. Ha ya ya. Ya abicim bu sen dayı. Allah aşkına bak.
Feindlicher Sanitäter gesichtet.
Abi sen.
Da ist ein Panzer.
Oy aldık asistini, sıkıntı yok.
Feindlicher Panzer in Sicht.
<laughs> Adam nasıl uçtu lan? Ano. O tank var ya, o tank bizi.
Feindsoldat in Sicht.
Lan sen ne? Abi sen nereye ateş ediyorsun ya? Oho. O gördü bizi. Ağacı bile yıktı şerefsiz. Bir ağacımız vardı, onu da yıktı.
Da, feindlicher Bomber.
Tüh. Bize kalmadı. Kalmaz.
Feindlicher Panzer!
Bize birileri yoktu mu orada? Yok. Hadi aldım onu. Şimdi o beni öldürecek. O beni öldürecek de. <laughs>
We have lost objective Charlie.
Hadi be, artık ölmen lazım be. Ya abi. Buradan çıkmam lazım da. Nasıl çıkmam lazım? Şöyle çıkmam lazım. <laughs> Hah, buradan böyle gideceğiz. Uğraşamam ben o tankla orada. Devamlı bana sıkıp sıkıp duruyor. Sıkacak. Şuradan devam.
We have lost objective Duff.
Burada birileri var mı? Bakacağız. Oğlum. Na, hayır. Tren, tren, tren. Allah'ım tren. Of. Allah'ım tren, tren, tren. Tren, tren. Lewis Gun'la devam. Şurada adamımız var. Doğalım. Aksiyonun içinde olalım. Ölelim, silah gelirse. Aa dayı. Sen ne yaptın ya? Ha? Siz ne yaptınız abi? Nasıl bir yere yerleştiniz böyle? Ha, bu ne güzel bir yer böyle ha? Nerede o?
Feindlicher Tank!
Emir'e vuruyor, görüyor musun? Bize gelince fizik. Kar 98 keskin nişancı. Tamam. Kaldırdı. Kaldırdı, yapacak bir şey yok. Kaldırınca yapacağım hiçbir şey yok. Abi.
Sen yat bakalım. Hoppa, sen bir gel. Haydi ne? Russian 895 keskin nişancı. <laughs> Keskin nişancıya devam, hadi bakalım. Zevkli, güzel oluyor ya, güzel. Hadi bakalım, al sen orada doğalım da şimdi dur şimdi. Abi, hadi şimdi orada doğdum. Sen ne yapacaksın şimdi? Sen naneyi yemedin mi? Nerede o? Nerede o? Nerede? Burada olması lazımdı. Buradaydı o, gitmiş bak, görüyor musun? Şurada. Şurada biri var. Bana sıkıyor. Var mı buradan birini öldürebileceğimiz bir durum? Yok gibi. Adam çıkmış buraya, helal olsun ya. Nerede bir görsem o şeyi. Nerede o? Göremiyorum. Lan göremiyorum. Bir görsem ha, vuracağım da bu. Göremiyorum. Bir yere girmiş. Neredesin ya? Allah Allah. Ya bari öldür de. Bak bak bak. Bak. Allah rızası için şuraya bakar mısın? Ya şu olayı gördünüz değil mi? Bak aynısını ben yapıyorum, olmuyor, biliyor musunuz? Aynısını yapıyorum, olmuyor. Olmaz. Hayır bu adamlar. Ben şöyle gideyim. Oho, bu ana. Burası ganimet. Hadi be. Ah lan Martin Henry. Evet, çok güzel. Çok güzel. Bir de bu çıktı başımıza. Ne güzel orada 10 numara şey vardı. Hemen Martin Henry'yi alalım. Piyade. Hadi bakalım. Oba dur. Aldık. Orada biri mi var? Neredesin? Her taraftan sıkıyorlar. Kimle? Ya bu olmaz. Ya ama bununla yani bu tabanca. Tabancayı tabanca olması lazım. Yani tabancayla olur mu? Hadi olsun. <laughs> Bir silahla ölelim de bari. Neredeler lan? Oo bak buradalar. Abi şu bomba nasıl vurmuyor ona ya?
Level 95 nişancı ile öldük. M95. Tamam. Hemen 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 şuradan doğalım B'mizde. Abi bu tanklar sıkıntı var. Orada biri var. Çıkart kafanı. Devam. Devam. Lan oğlum. Ben de diyorum niye gidemiyorum? Niye gidemiyorum <laughs> diyorum ha. Neredeyse adam varmış. Yatmış yere sürüngen.
We are winning.
Vay arkadaş ya. Nerede bu? Şurada biri var. Hoppa, biri sıkıyor. Fena sıkıyor. Nereden? Alev ya. Aha. Ulan tam da var ya, oyunun güzel yerinde geldi aslında da. Tüh. Nerede o? Bitiyor oyun ama yine de alıp oynayacağız şuradan. Bakalım var mı birileri burada? Bana mı sıktı o? Bana sıktı. Bana sıkıyor. Zaten başkasına sıkmaz.
We are losing objective butter.
Ya Efe yine mi Efe? Allah'ım Efe, sen bu İlya nedir oğlum senin derdin İlya ile ya? Ha? Ha oğlum İlya nedir senin bu İlya? İndin değil mi? <laughs> Ya lan dua et oyun bitti. Sen dua et. Oyun bitiyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar yani Semih kardeşimizin dediği şeyi uyguladık. Elimizden geleni yaptık. Onu aldık.
We have lost objective butter.
Eğlendim. Yalan yok yani. Güzel oldu. Eyvallah Semih kardeşim. Sağ olasın. Şuradan ağır tankta öldük. Zaten bitiyor. Kaç kişi? 33-15. Yani gayet iyi vurduk. Güzel bir oyundu arkadaşlar. Yani bu kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi bu videoyu ve kimi yazmış da beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın.